Geçen gün e, şeyin, Bahçeli'nin bir açıklaması vardı Sözcüler Ofisi'nin. Millet ne kadar kalsın bu iktidar diyorsa o kadar kalır diye. Yani Bahçeli herhalde bir e, şeye mi basmak istiyor, düğmeye mi basmak istiyor? Böyle bir izlenim var mı yani mecliste?
Ya tabii iç yüzlerini bilemeyiz ee, ama e, Bahçeli'nin sadece düğmeye basmasıyla Türkiye düzlüğe çıkacak diye bir umutta kapılmak, kapılmak doğru değil.
Hükümet dağılır yani. Çıkmazsa.
Ee, ben dağılacağını da hiç düşünmüyorum. Ee, çünkü ikisi öyle birbirine bağlanmış ki artık sistem olarak e, oradan ayrılacaklarını asla düşünmüyorum. Bugün e, AK Parti'den e, M H P ayrılsa e, işte Türkiye'de farklı yapılar oluşabilir. Onun için e, Tayyip Erdoğan'ın nerede ne yapacağını siyasal anlamda kestiremeyiz. Bir Devlet Bahçeli'ye bağlamak doğru değil diye düşünüyorum. Biz milletle ittifak yapmamız gerekiyor. Artık zaten bu saatten sonra siyasi partilerin bir araya gelmesinin bir anlamı yok. Yani Türkiye bugünkü anayasayla, yani tek adam rejimiyle mi yönetilsin yoksa demokrasiyle mi yönetilsin, yeni bir anayasayla mı yönetilsin? Önümüzdeki seçimde partilerin programları olmayacak. Milliyetçi kavramlar ortaya çıkmayacak. Önümüzdeki seçimde herkes diyecek ki bu sistem mi yoksa yeni bir sistem mi? Bu tartışılacak seçimde yeni sisteme oy verecek millet ayrılacak. Mevcut tek adam rejimiyle devam etmek isteyen millet orada kalacak. Onun için e, önümüzdeki seçim daha farklı farklı olacak. E, yani bugün e, asgari ücret açlık sınırının altında e, bin beş yüz lira emekli maaşı alan e, vatandaşlarımız var. E, işte üniversiteyi bitirmiş e, binlerce genç e, işsiz. Yani bu sıkıntılar içerisinde hala bu sistemi e, destekleyecek bir yapı oluşmayacağını düşünüyorum.
Sayın Vekilim,
Buyur Halis abi.
şimdi malum e, ülkede yoğun bir kuraklık var. Öz- Özellikle Orta Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da. Genellikle hayvancılık bölgelerde, yani hayvan yetiştiricileri açısından oldukça olumsuz bir etken. Tabii bizim gördüğümüz şekliyle mesela örneğin Erzurum'da E, bir parselde doksan balya alan bir vatandaş bu yaz dokuz balyayla ancak üretim yapabilmiş. Bu da hayvancılığı olumsuz yönde etkilemektedir. Özellikle büyükbaş, küçükbaş da aynı şekilde kaba yem ihtiyaçları. Bu sebeple Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda bir çalışması var mı? Yoksa da bu bölgede en azından hayvan yetiştiren kayıtları Ç K S yani çiftçi kayıt sisteminde mevcut küfeler vasıtasıyla, yani kimde kaç hayvan var, en azından bunlara bir e, bağış şeklinde veya işte hibe şeklinde veya farklı bir kredilerle, işte faiz kredilerle bunlara saman ihtiyaçları, kaba yem ihtiyaçlarının karşılanması gerekmektedir.
Hı hı hı.
Aksi takdirde bu insanlar bu kışı geçiremeyeceklerdir. Yani hayvanların sonbaharda ucuz fiyata kombinelere veya farklı yerlere satmak zorunda kalacaklardır. Yani yaklaşık yüzde elli altmış oranda kaba yem ihtiyaçlarını karşılayamayacak. Bu konuda yani Tarım Bakanlığı'nın destek olması gerekmektedir. Bunun dışında Tarım Bakanlığı biliyorsunuz daha önce iki bin sekiz yılında Tarım Hayvancılık, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Orman Bakanlığı birleştirildi. Malum tarım da bitik vaziyette, ormanlarımız da yandı bitti. Gerekli tedbirler almadığından dolayı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi kanalından bir önerge verilip zaten yani verse de verse, vermese de fark etmez ama en azından tarım ve hayvancılığın yeniden e, ayrılması, yeniden eski düzene bindirilmesi ve yeni, e, olması gereken değer sağlanması, artı yani her iki bakanlığı bir Pakdemir'e verildi ve meslekten birisi de değil, işletmeci zannediyor. Böyle bir insan bırakın iki bakanlığı, şey bir bakanlığı, iki bakanlığı da yönetmeye çalışıyor. İkisinin ağzına burnuna bulaştırdı ve ülkede hem tarım bitik vaziyette hem ormanlarımız yandı. Bunu da bir önergeyle en azından bu halk bilsin veya işte hayvancılıktaki kaba yem ihtiyacını Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir çalışması var. En azından onlar istedi, bunlar vermedi anlamında bir e, kamuoyunda bir şey olması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda çalışmasının, desteklenmesinin gerekmesi lazım. Aksi takdirde dediğim şekilde gelecek seneye e, hayvan sayısı bayağı bir düşüş olacak. Yani yüzden hayvanı çıkarmak zorundadır. Çünkü maliyetler artacak. Parayla satın alacaklar. Saman talepleri çok yüksek. Fiyatlar çok yüksek. Devletin destek olması lazım bu konuda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir çalışması bu konuda olması lazım diye düşünüyorum.
Halis abi, öncelikli olarak sana bir önerim var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarım politikalarıyla ilgili programını oku.
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi son yıllarda e, en fazla önemsediği alanlardan birisi e, tarım tarım politikaları. E, sizin dediğiniz gibi bir defa Orman Bakanlığı oradan ayrılması gerekiyor. Yani e, Tarım Bakanlığı'ndan e, Tarım e, Orman Bakanlığı ayrılması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de öyle düşüncesi var. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, e, sen de hemşerin. E, Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, e, o e, üniversitede hocaydı milletvekilimiz. E, Tekirdağ Milletvekilimiz e, İlhami Özcan Aygün, e, gene tarım politikalarıyla ilgili Türkiye'nin bütün bölgelerinde çalışmalar yürütüyorlar. E, bugün tarım ve hayvancılıktaki sıkıntıları e, en fazla gündeme getiren parti Cumhuriyet Halk Partisi. Biz e, ta iki bin on bir seçimlerinde e, bu süreci gördük. İşte bili- biliyorsunuz seçim pro-, programımızda mazottan Ö T V almayacağız. Mazot işte bin lira olacak deyip o zaman e, propaganda yapmıştık. E, ama AK Parti e, bununla ilgili hiçbir e, önlem almamıştı, hiçbir çalışma yapmamıştı. Bugün hala Türkiye'de yatların e, mazotundan, e, benzininden Ö T V alınmıyor ama Türkiye'de e, işte tarımla uğraşan traktörcüden Ö T V alınmıyor. Ö T V dediğiniz zaman e, bugün yedi, yedi lira mazot, Ö T V'yi düşerseniz üç bin beş yüz liraya düşüyor yani. Yani yüzde elli e, ucuz yatlara e, benzin alabiliyorlar, mazot alabiliyorlar. Ama tarımla uğraşan vatandaşlarımız bunu yapamıyor. Tamamen dışa bağımlı hale geldik. Ee, özellikle e, gübrede, tohumda tamamen dışa bağımlı hale geldik. Onun için onun önlemleri alınması gerekiyor. Ve bu konuda hükümetlerin destek olması gerekiyor. E, tarımla uğraşan vatandaşlarımız. Aynı zamanda e, anayasamızda var. İşte bütçenin binde biri tamamen tarım politikalarına ayrılacak diye Genel Başkanımız her konuşmasında iktidar suç işliyor. Anayasada yazan e, tarıma ayrılan payı bugün tarıma yatırım yapmıyor. on dokuz yıllık bilançoya baktığımız zaman ayrılan payın e, yarısını dahi e, tarıma destek verilmemiş. Onun için e, Türkiye'nin ayağa kalkması için öncelikli olarak yani tarımın ve üretimin ayağa kalkması lazım. Bir net. Yani bir toplumu yok etmek e, istiyorsanız, bu kimin sözüdür? Birinin sözü ama bir toplumu yok etmek istiyorsanız e, tarımını bitirin demiş. Yani üretimini bitirin, aç kalsınlar.
Yani bir buğday üretmeyen bir toplum yok olmaya mahkumdur. Ya bu ne demek? Ekmek üretmiyorsun. Yok olmaya mahkumdur. Onun için e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tarımla ilgili büyük çalışmaları var. Zaten yüz günlük program açıklayacağız. İktidara gelirsek yüz gün içerisinde neler yapacağımıza dair yakında bir açıklama yapacağız. Kısaca çözülmesi gereken sorunlar yüz gün içerisinde e, neler yapacağız ve altı ay içerisinde neler yapacağız? Bir yıl içerisinde neler yapacağız? Böyle sırayla programlarımızı açıklayacağız.
Sayın Vekilim, yani bunların yüksek sesle çiftçilerin yetişip duyacağı şekilde yani e, iktidara gelmeden de hem çözüm önerileri hem de ne yapmaları lazım.
Köy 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 köy.
Mesela örneğin yapay gübrede çiftçinin en çok kullandığı beş gübre bir yılda yüzde elli üç ile seksen yedi arasında artış gösterdi. Yüzde elli üç ile seksen yedi. Bir çiftçinin, üreticinin sattığı ürünlerde bir tereyağı altmış lira altmış beş oldu yani.
Evet.
beş gübredeki artış fiyatı. Bu bir yıldaki şey. Şu anda yeni dönemde yine yüz elli yüz elli yedi lira şey iki yüz küsur lira oldu. Yani şu anda tekrar arttı. Demek ki bir buçuk yılda yüzde yüz elli üreticinin kullandığı, en çok kullandığı gübrede yüzde yüz elli art, artış gösterdi.
Evet, evet.
Yani bunlar kamuoyunda.
Bunların hepsinin notu bende var. E, köylere gittiğimiz zaman yanımıza alıyoruz. Ne kadar gübreye zam geldi, samana ne kadar zam geldi, ne kadar saman ithal ediyoruz. Köylere gittiğimiz zaman bu rakamlar elimizde.
Veya veya
Ben bilseydim Çayırova'da böyle bir soru geleceğini onları da alır gelirdim.
ben şimdi rakamları biliyorum ama yani gerçekten çok yüksek rakamlar.
İşte bütün köylere gidiyoruz.
Yani çiftçi yüzde seksen yedi zamla alıp gübresini tarlaya atamıyor.
Evet, doğru doğru. Köylere gidiyoruz tek tek.
Çünkü elde ettiği ürün domates geçen sene kaç liraysa şimdi yine aynı diye. Çünkü satmasa bir gün sonra bozuluyor. Yani belki buğday bozulmaz ama öbürü bozuluyor.
Evet.
Yani bunları siz söylemişsiniz. Biz duymamışsak bunun bir kıymeti yok.
Evet, doğrudur.
Bizim duymamız lazım. O yüzden
Ya şöyle bir şey, Türkiye'de tabii ki anlatsam belki çok kimse anlamaz ama Çayırova'da e, emekli maaşıyla ilgili, işsizlikle ilgili, yoksullukla ilgili bir şeyler anlatsam hemen duyulur.
yani orası değil tabii.
Yani onun için her bölgenin kendine has e, yapısı var. E, tarımla ilgili e, çalışmalarımız gerçekten çok iyi. Yani bütün köylere giderek tek tek anlatılıyor. E, daha on beş gün önceydi değil mi? Bizim milletvekilleri geldi. E, beraber Kandıra'ya gittik. Kandıra'da tarım kooperatifinden tut pazara kadar her tarafa e, işte e, gübreyle ilgili, e, fideyle ilgili, mazotla ilgili, tarım desteğiyle ilgili, hayvancılıkla ilgili neler yapacağımızı o bölgede anlattık, köylerde çalışma yaptık.
Sayın Vekilim, e, ben bu e, e, Afganistan'da gelen o vatandaşlarla ilgili bir konuşmak istiyorum. Şimdi onlar yine acaba AK Parti yine onları e, Avrupa'ya karşı bir siyaset olarak kullanmak istiyor. Mesela Suriye'de savaş olduğu zaman e, gelen mülteciler ailesiyle geldi, çoluk çocuğuyla, eşiyle geldi ama bunlar yirmi yirmi beş yaşındaki gençler geliyor. Gençler geliyor, Türkiye'ye getirip onları biriktirip yine Avrupa'ya karşı herhangi bir e, strateji plan olduğu zaman işte Kapıkule sınır kapısına ben bunları dayatıyorum, ben bunlar sizin ülkenize gelecek diye. Paranın peşinde mi yoksa farklı bir şeyin peşinde mi? E, bunlar geçen Emek Mahallesi'nde Suriyeliler durakta iki kadını gasp etmiş, bize para vereceksiniz, bıçak dayatmış. Polis gelmiş orada bir kargaşa falan yaşanmış. Yani bu sonumuz ne olacak? Özellikle e, duyduğuma göre İstanbul'daki bu çöp toplayan, bu kağıt, mağat, plastik toplayanlar İstanbul'da değil de genelde Kocaeli'ye gelmiş. Şu anda mevcut dolu. Mesela Emek Mahallesi'nde e, boş bir dükkan bulmuşlar. Habire o çöpleri boşaltıyor. Bunlar nerede gel? Hep motosikletlerle e, vatandaş alıyordu, yürüyerek götürüyordu o çöpü. Şimdi öyle değil. Hep motorlarla taşıyorlar. Bunlar nerede türedi bilmiyorum. Bir anda çoğaldılar bunlar.
Hı hı.
Bunun önlemi nasıl olacak? Şimdi genel başkan da genelde bu e, Suriyelileri işte mültecileri ülkelerine göndereceğiz diye e, millet tepki gösteriyor.
Yani
Bu da iyice bir açıklama yapılsa ki yani genel başkan dedi onlara yurt yapılacak, kreş yapılacak, yerlere Avrupa Birliği'ne seslen yapılacak. Yapıldıktan sonra zaten Suriye'de savaş yok. E, bayramda da bayramlaşmaya gitti Suriyeliler. Demek ki savaş yok ki bayramlaşmaya gitti. Buna bir açıklama yapılsa.
şimdi bir defa e, mülteci konusunda AK Parti yanlış yaptı. Yani e, yanlışın faturasını da kendi vatandaşları, kendi milleti ödüyor. E, Türkiye'nin her yerinde problem var. Yani Suriyelilerle ilgili, Afganistanlarla ilgili büyük problemler var. E, daha biz iki üç gün önce gittik ziyaretine. E, yakından da takip ediyorum. E, Pelit, Pelitli'de Ayşegül Aydın diye bir kıza e, Afgan'ın birisi saldırıyor.
Kafasına taşlar.
Evet, kafasına taşla vuruyor. Kız şu an komada. E, hala kendine gelemedi. Beyin hücrelerinin çoğu da ölmüş yani kızın. E, yaşatmaya çalışıyorlar. Ailesi çok zor durumda. Sinoplu hemşerimiz ailesi de e, gerçekten e, zor bir süreç. Bu gibi Türkiye'nin çok yerinde böyle vakalar oluyor. Sadece şunu söylüyorum size. Ee, geçen ay Suriye'de seçim oldu.
İşte yüzde doksan küsürle tekrar esas seçimi kazandı. Seçimden sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki bütün Suriye dışındaki bütün vatandaşlarımı affediyorum. Herkes dönsün memleketine. Hiç kimse yargılanmayacak, hiç kimseye hesap sorulmayacak. Bizim iktidardan çıt yok, tık yok. Tık yok. Hiç gündeme dahi gelmedi. Türkiye Cumhuriyeti bir an önce Esad'la masaya oturması gerekiyor. Bir an önce. Bu insanların geleceğini güvenceye alarak memleketlerine göndermesi gerekiyor. Affedeceksin, bu insanlara dokunmayacaksın. Bu insanlar gelip memleketlerine yerleşecekler. Bunun takipçisi olacağız diye oturup masaya oturması gerekiyor. Bir an önce. Hiç gurur yapmaya gerek yok. Hiç şov yapmaya gerek yok. Çünkü ekonomik olarak zordayız. Artık bütçede para yok. Yüzde yirmilerle para bulamıyor Türkiye. Onun için bugüne kadar misafir ettik diyecek. İnsan haklarına saygılı, geleceğini güvenceye alarak bu insanları memleketlerine uğurlaması gerekiyor Türkiye. Net. Genel Başkan göndereceğim derken kol, kolundan alıp tutup dışarı atacağım demiyor. Onlarla birlikte çözüm üreteceğiz diyor. Onun için bugünkü iktidarın ne yaptığını biz bilsek, biz bilebilsek, bir başkası bilebilse anlamıyoruz yani. Anlayamıyoruz. Çıkıp bir açıklama da yapmıyorlar yani. İşte Avrupa Birliği'nden destek aldı üç milyar dolar, bunun milyar euro. Bunun ne kadarını aldı, ne kadarı geldi, ne kadarı gelmedi bize açıklamıyorlar ki. Yani Suriyelilere ne kadar para harcandı, bir gün otuz milyar dolar diyorlar, bir gün otuz beş milyar dolar diyorlar. Yani bunu açıklamıyor ki. Onun için biz bu sistemi yok etmeliyiz. Yani kökünü. Sorun bu sistemde. Yani bakan soru soramıyor. Hiçbir bakan. Diyor ki yani ne sorabilirim? Biz bakanlara, seç, siz bizi seçmişsiniz, meclise göndermişsiniz. Bakanlara soru soruyoruz, cevap vermiyor. Niye vermiyor? Sen beni seçmedin ki diyor. Beni millet seçmedi ki diyor, ben sana milletin temsilcisine hesap vereyim. Beni diyor tek kişi seçti. Ben ona hesap veririm diyor. Geçiştiriyor yani.
Sistem işte belediye başkanı diyor ki beni diyor il örgütü, ilçe örgütü beni seçmedi ki diyor. Cumhurbaşkanı beni atadı diyor. O da millete hesap vermiyor. O da millete gitmiyor artık. AK Parti'nin belediye başkanları da artık millete gitmiyor. Milletvekilleri de gitmiyor. Gördünüz mü sokaklarda AK Parti'nin bir tane milletvekilini, yedi tane milletvekili var. Sayayım desem sayamazsınız isimlerini.
Siz geldiniz ya vekilim, sizden sonra geliyorlar.
Gelmiyorlar. Gelseler keşke.
Geliyorlar, geliyorlar.
Keşke gelseler.
Gezi olduğunda
Evet. Onun için e, bu bir süreç. Bu süreci hep birlikte omuz omuza aşacağız.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Sayın Vekilim, bunlar geliyorlar, iyi güzel de bize adaptasyondan geçiyorlar mı? Yani bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz, bizim eğitim sistemimiz, bizim ahlaki, ahlaka bakış açımızla ilgili bir rehabilite görüyorlar mı? Görmüyorlar.
Abla ne görüyorlar? Kimlikleri yok ya.
Ha işte yani şimdi bu,
Şurada bir olay isteseler pasaportları yok bu insanların üzerinde.
bu insanın, bu insanın kalkıp da bizim
Pasaport falan yok, kimlik yok, hiçbir şey yok. Nerede olduğunu bilmiyorsun ki, nerede yaşadığını bilmiyorsun ki, hangi çadırda yaşadığını bilmiyorsun ki, hangi evde yaşadığını bilmiyor yani.
kimin yapıldığını.
Yol geçen hanına döndü Türkiye.
Şimdi savaş, evet, savaş mağduru kimdir? Yaşlıdır, kadındır, çocuktur. Oysa ki bize göç edenlerin hepsi genç, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında, on dokuz yaşında, askerlik yaşında olan gençler.
Asker kaçakları.
Bir de bunları rehabilite edilmezse tabii ki de burada bazı olaylara karışacaklardır. Bu kaçınılmaz yani. Biz nasıl kendimizi koruyacağız bunlardan? <laughs> Onun hesabını yapmak lazım bence.
Sen korusun, sen korusun.
<laughs> Türkiye benden ibaret değilse vekilim.
<laughs> Neyse bir göç gö, göçmen çalıştayı yapmamız gerekiyor. Evet, buradan çıkalım.
Temel bir sorun var. Bir Göç Bakanlığı şart ülkemize. Yani bu bir temel sorun.
Evet.
Yani. Bir e, göçmenin her iş takibini başka bir yerde yapıyorsun. İşte hastane falan, bir Göç Bakanlığı bir zorunlu hale geldi ama yapmıyorlar.
Ya o Göç Bakanlığı yani göçmenlerin önünü açar. Hiç gerek yok yani. Bir ülke kendi önlemini alacak.
Daha çok haklara sahip olacak.
Yani önlemini alacak yani.
Zaten şimdi en önde giden anladığım kadarıyla.
Türkiye'ye kim girdiğini, kim çıktığını bir ülke bilecek yani. Çok kolay bir olay. Yani bu bugünkü iktidarın politikaları. Bu politikalardan vazgeçtiğiniz zaman bu işi çözmüş olursunuz yani.
Orta Doğu'ya döndürmeye mi çalışıyorlar acaba Türkiye'yi? Yani öyle bir görüntü var.
Kimse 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 Türkiye'yi Orta Doğu'ya döndüremez. Biz
Valla <laughs> gidiş oraya doğru gidiyor.
Biz Baykal Baykal Gölü'nden çıktık.
Ben
Biz Horasan'dan, Kafkaslardan geldik bu ülkeye. Biz Orta Doğu'dan geldik. Evet.
Sayın
Ben de bir şey söylemek Şimdi son zamanlardaki yangınlardan bahsetmek istiyorum.
Buyurun Ünal Bey.
T V kanallarında yayınlananla sosyal medyada gördüklerimiz birbirine çok uyuşmuyor. Çünkü T V kanalları sadece gör, halkın görmek istediğini gösteriyor. Biz birazcık sosyal medyayı sık kullanan biri olarak söylüyorum. Oradaki vatandaşların paylaşmış olduğu sosyal medyalarda yangının birkaç noktada aynı anda çıktığına dair. Çünkü bazı vatandaşların çektiği canlı yayınlarda bir bölge yanarken o bölge çok yakın yerde ikinci ve üçüncü yerde de yangınların çıktığına dair görüntüler var. Yani yine söylenen sözlerden yola çıkarak bazı bölgelerde deniliyor ki e, terör örgütünün bir saldırısından ibarettir bu olaylar. Diğer bir görüş de o bölgeyi turizme açmalarına dair olduğuna dair. Hatta yirmi sekiz Temmuz'da bir tane önergenin geçtiğine dair. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir terör örgütü müdür yoksa o bölgeyi ticari şeye açmak açısından mıdır? Turizme açmak açısından mı?
Evet. Şimdi e, yangınların ilk çıktığında iktidar e, terör örgütü deyip onun üzerine yatmaya kalktı. İlk açıklamaları doğrultusundaydı ama e, Türkiye'nin çok farklı bölgelerinde çıkan yangınlara bakıldığı zaman görüldü ki öyle bir şey yok yani. E, tabii ki bir piknik olayında çıkmış olabilir. Yani insanlar pikniğe gidip de oradan yanmış olabilir ama son dönem yapılan araştırmalarda bakılıyor işte şişeden, ben bilimsel olarak tam bilmiyorum yani oradan kalan, yıllarca orada kalan işte plastiklerden bugün havanın çok yüksek ısınmasıyla birlikte yangına dönüşmeye başladı. Ya bu bir bütün yapı, sadece yangınların çıkma noktaları değil, işte bunların tedbirlerini almak. Bugün en önemli tartışmamız gereken konu yangının ilk çıktığı anda onun söndürecek yapıyı oluşturmamız. Nedir? İşte yangın söndürme uçaklarının hazır olması, işte helikopterlerin hazır olması, aynı zamanda yangın söndürecek ekibin, o etrafı çevirecek ekibin hazır olması gibi çalışmalar yürütmek gerekiyor. Yani onun için e, olay bir tane değil, bir olayla bu noktaya gelmedik. Bugünkü, bugüne kadar gelen tedbirsizlikler, bugüne kadar gelen orman katliamı, işte sellerde yaşıyoruz, işte tesadüf değil. E, bunların altyapısı gündemde takip ediyorsunuz. E, daha önce orman yangını çıkan bölgelerde beş yıldızlı oteller yapılıyor kısa süre içerisinde. Bunların hepsi bir sebep. Yani bunları üst üste koyduğunuz zaman Türkiye'nin bütün alanlarında yangın oluşabiliyor, sıkıntılar oluşabiliyor. Yani her alanın bir etkisi bu kadar büyüdü, bu noktaya getirdi. Yönetim anlayışı, yönetim tarzı, sahipsizlik, Tedbirlerin alınmayışı, işte ranta dönük yapılaşma. Adam diyordur ki ben buraya otel yapacağım, bir kibrit çakayım, yakayım burayı gitsin diyordur. Yani ondan sonra da iktidardan alabilirim. Yani ortada bir tespit yok. Onun için öyle bir şey söyleme şansımız yok. İşte sosyal medyadan duyuyoruz. Sosyal medya dedim Binali, sosyal medya deyince içim kan ağlıyor yani. Onu söyleyeyim size. Özellikle partilerimizden bu konuda çok şikayetçiyim. Kandıra'ya gittik arkadaşlar, anlatayım size. Ee, Kandıra'da bir pasaport hikayesi vardı. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Türkiye gündemine taşıdık. Ee, Kandıra Belediyesi otuz dokuz tane pasaport satmış. Satmış yani. Ee, kanun belediye başkanlarına gri pasaport verme yetkisi vermiş. Bu gri pasaportlar niçin kullanılıyor? Siz de bilirsiniz. Eskiden folklor ekipleri, sporcular, he sporcular, böyle belediyeler yurt dışına gönderir, işte orada yarışmalara katılır, tekrar geri dönerlerdi.
Bizim dönemimizde de vardı bu zaten. Çayır'da vardı folklor.
AK Parti döneminde gri pasaport ne anlama geliyor? Ticari anlamı. Bunlar sadece olayın ticaretini düşünüyor. Yaptığımız araştırmalarda bazı belediyeler işte iki bin liradan başlayıp iki bin dolardan on iki bin dolara kadar pasaport satmışlar. İşte e, Kartepe, e, Kandıra'nın da iki bin dolara sattığını söylüyorlar. otuz dokuz pasaport işte yetmiş bin mi? otuz altmış yetmiş sekiz bin dolar yapıyor. Yani e, Kandıra Belediyesi'nde bunu sattığını bize bilgi verdiler. E, boks takımı diye. Pandeminin en yüksek olduğu dönemde yurt dışına gönderecek Hollanda'ya geçen Aralık ayında. Spor karşılaşmalar falan yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Kandıra'da oturan da yok.
Yok yani. Kandıra'da da oturmuyorlar bu adamlar.
Var var şurada.
Arkadaşlar altmış yaşında da var boks. Boksörümüz altmış beş yaşında da var. Ve bu adamlar İstanbul'dan mı nereden olduğu belli değil. İşte bunların içinde Afganistanlı da olabilir. Bak, terör örgütünden ceza alacak veya başka bir gasp yapmıştır, cezası kesinleşecek. Onun için bu pasaportu alıp kaçıyor bu insanlar. Yani çoğu suçludur. Suçlu olmayan bir insan bir ülkeden kaçar mı yani?
Ya o kadar para verir mi?
Yani biz bunu gündeme getirdik. Bütün kanallar, yani bizden Halk T V, Fox T V, Sözcü, hepsinde, sosyal medyamızda hepsinde yayınladık.
Tele bir.
Kandıra'ya gittim. Sokakta geziyorum. Her karşılaştığım vatandaşa sordum. Hiç kimsenin haberi yok.
Hiç kimsenin haberi yok. Onun için tek tutunacak dalımız sosyal medya.